Emirhan. Merhaba de Emirhan, merhaba. Bay bay der misin? Emirhan bay bay. Bay bay yap Emirhan. Ay nasıl da taşlara gömülmüş. Ayakların nerede senin? Emirhan ayaklarına ne oldu senin?
Korkuyorum.
Taşların altında mı kaldın sen? Ay Emirhan'ı gömdük. Ben de atayım Emirhan'a. Emirhan gömüldü. Kardeş de gömüyormuş onu.
Abi bu büyük şey.
Sen de bay bay yap Masal.
Bu
Masal bay bay yap aşkım. Merhaba deyin, merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Aferin. Ay Emirhan ne oldu sana böyle? Sen nasıl gömüldün böyle? <laughs>
Karnını da mı gömeyim? Hadi karnını da gömeyim.
He? Allah'ım ya Rabbim, Emirhan kumlara gömülecekti, taşlara gömüldü.
Tamam, karnın ağrır. Çok atmayalım.
He. Çok sıcak mı Emirhan? Sıcak değil mi? Ağzına gelir aşkım.
Gözünü atma. Basma.
Masal yavaş aşkım.
İki ne?
Aa, Masal seni de gömelim mi aşkım?
Ayı.
Neden? Ah, hayır. Aa, ne oldu? Ay Emirhan'ıma. Gel denize sokayım Emirhan'ı, gel.
Dede.
Gel. Gel hadi gel, denize sokacağım seni, gel. Gel bak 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 bak, buraya kadar su geliyor. Ay. Ay tekneler de geliyormuş. Aa!
Emirhan.
Gel Emirhan. Ay Emirhan. Oo. Bak böyle yap, böyle böyle. Böyle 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 su gelecek şimdi. Su gelecek şimdi. Bak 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 bak, Emirhan'ın ayaklarına geldi. Geldi. Aa! <laughs> Aa, geldi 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 geldi. Oo! Bana bak Emirhan bir daha. Bir daha bak bana. Aferin. Emirhan bekle, geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Gel ama gel, sana değsin su, gel. Gel Emirhan. Ay. Gel böyle, gel gel. Gel.
Neden ağlıyorsun sen?
Deniz öldü.
Denizden mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Gitme hayatım, ne olacak?
Baba.
Tamam babaanne de
Hadi gel.
Baba.
Tamam gelecek babaanne de, gel sen, biz seninle oynayalım gel. Taşla oynayalım mı taşla? Ağlama.
Şuna bak şuna.
Oo çok güzel. Hadi bir daha at, bir daha. Hop at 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 hoppa. Suya geldi. Aa! Bir daha at, bir daha, bir daha, bir daha. Oo, çok uzağa atıyorsun Emirhan. Aferin sana. Gel şimdi elimi tut. Elimi tut. Gel şimdi ayaklarımıza su gelsin gel. Gel hadi denizden su gelsin ayaklarımıza gel. <laughs> Emirhan korkma aşkım. Gel gel gel. Bak bak. Bak ben seni böyle ıslatacağım. Böyle ıslatacağım seni. Böyle ıslatacağım. <laughs> Bir daha gelsin dalga, bir daha. Bir daha gelsin. Oo. Bir daha ıslattım. Bir daha ıslattım. Atma atma. Huhu. <laughs> Huhu. Aa, atma atma atma. Oo. Bay bay yapmaz Emirhan. Bay bay. Bay bay. Aferin sana.